Ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız. Evet, bildiğiniz Brawl Stars oynayacağız yine. Bu sıralar video gelmiyor çünkü ekranım bozuk. Size gelmiyor olabilir de bana geliyor vardı. Ekranın kalitesi kötü olabilir, hiç kusura bakmayın. Özür dilerim, ne yapabilirim de sizde görünmüyor olabilir. Evet arkadaşlar, ben vazgeçtim. GK Saranes oynayacağız. Çünkü canım öyle istiyor. Bildiğiniz GK Saranes oynayacağız. Ben de GK Saranes vardı. Minecraft oynarım iyi istenirse. Amacımız 5 yıldız yapmak. Evet. Polislerden birisi 5 yıldız yapacağız. Ama yapabilirsek. Herkesi öldürüp 5 yıldız olmaya çalışacağız. İlk başladığımız yerde bir kaos yakıp kaçacağız. Ha, ben yine klasik ölmüşüm. Silah var mı? Var. Hızlıca gidelim. Bir araba çalalım. Şu çekeyi öldürüp araba çalacağım. Öldüm, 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 öldüm. Şimdi arabaya binip kaçalım. Araba gitmiş. Şu arabayı çalmamız gerekiyor çabuk. İnşallah zevk alırsınız bu videodan. Videoyu yakıştırıyorum. Bu arada Kripçi Şahin diye bir kanalımız daha var. Tamam mı? Ona video atamıyoruz. İsteyen o kanala da bakabilir. Hatta o kanalda bu kanalı birleştirmeyi düşünüyorum.
I'ma crack your neck.
O bana şekil mi yaptı? O bana şekil yaptı herhalde. Kim o beni görmeye kalırsa?
You got a fucking problem with me?
Öyle
What did you expect? This is America.
Bana da sıkıyor. Hayırdır lan sen, bu sudan mermi alalım ki. Mermimi satsın. Klasik çocuk işi. Sen kime sıkıyorsun? Lan sıksana. Lan öleceğiz, sıksana. Mal CJ. Marat CJ. Aa, Uzi Gus. Daha hala bir yıldızsız bir polis öldürelim. Bekleyeyim. Bu şey çekelim bu gayet. Mouse mermimiz var, o sıkıntı arkadaşlar. Neredesiniz lan? Ya polise ihtiyacım var benim. Öl. Polis gelsin bir tane. İlerleyeceğim ben, polis yok.
Yok. Araba çalalım o zaman polis. Araba çalıp bir tane polis sesi.
This is a G-ride, you jacket chump.
Git lan. Bizim arabamız zaten. Bu sıkma. Ya sıkıyor bunlar. Tam şöyle geleceğiz. İlerliyoruz arkadaşlar. Aa bu çeküyeleriyle çakışalım. Çünkü çeküyelerini oğlum arasım var.
Yeah. Come back here, homie.
O bayağı ultimi soğudu.
Give me that.
Şimdi polisler gelecek. Abi biz bu candan kesin 3 yıldız yapamayız. Ve can da olmuyor. Çünkü mor. Yemek mi yiyelim onu? Yemek yeri nerede ki? Hangi tavuk bana koyma kaldı onu öldüreceğim. Hanımefendi falan acımamış yok. Hepsini söyleyeceksiniz. Lavuğun en iyi bunlar. Ne koşuyor?
Now you enjoying this, asshole?
Bir daha bana koşmayın. Mor. Elimde silah savaş falan geçecek. Abi bir mermi ölecek nasıl koşuyor? Oğlum baga mı girdi? Yani 10 yıldız olmuştu. Ben durmadı lavuğun en iyi. Lavuğun en iyini öldürdü. Arabadan çıkartıp milleti öldürelim. Bak motoru öldürebiliriz. Kaçmasın.
Fuck y'all.
Ola nasıl geçti lan?
I take that paper. You want this to get ugly?
Ölmeyi hak etti. Lavuğun en iyi. Ah!
Later rat.
İşte çekiyor yerleri orospu çocuğu. Hiç beğenmediğin anda çekiyorlar silah. Ben kumarhaneyi bulmuştum. Yeniden buldum sağ olsun. Orospu çocukları bir kurşunda öldürdü beni. Şunları öldürelim dur. Aa bak şimdi bir yıldız yapacağız. Yumruk değil. Usim bitmiş lanet.
Are you wearing a diaper?
Öl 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 öl. Hiç kimseye acımam yok. Öl. Herkes ölecek. Hiç kimse kaçamayacak.
I ain't such a buster now, huh?
Hepiniz öleceksiniz.
You don't need this no more.
Buraya gelen hiç kimse hayatta kalamayacak.
Yeah, Granny's back is. You want this, huh?
Sen de, sen de.
Hiç kimse. Ho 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 ho. Ya ho ho. Haydi lan, haydi haydi haydi. Ya nasıl? Hayır, mermim bitti, mermim bitti. Boku yedik, boku yedik, boku yemeyeceğiz. Boku yemeyeceğiz. Şuradan koş ve silah al. Lan bir gidin, sıkmayın bir. Sık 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 sık. Sık sık sık. Silah al, çabuk çabuk. Tam 5 yıldız yapar mıyız? 5 yıldız. Amacımız 5 yıldız. Çabuk çabuk. Öl öl öl. Hadi lan gök yıldız. Mermimi silah. Helikopterlerden kalamasınlar. Kalarlar. Kaç kaç. Benim beyni çiliyor helikopterin kadar. Tam bir sürü kişi inecek. Aa, kalıyorlar kalıyorlar. Aa, buraya nasıl geldim ben? Anneanne burada. Tamam. Tamam. Tam seslenmem ben. Valla 3 yıldız, 3 yıldız atlamadık. Niye? Sen öl. İnsan öldüre de kalkıyor herhalde. Öl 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 öl. Aa, gök yıldız da yaptık. Biraz kaçıya çıktım bu arada. Öl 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 öl. Hiç kimseye yardım etmeyeceğim. Bundan sonra mermim bayağı fazla olacak. Hiç kimseye yardım yok. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Nereye çıktı CJ ya? Gök yıldız. Evet arkadaşlar, rekorumuz bu kadardı, güle güle.